Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Besmele ile başlayalım Yüce Selimiye'mize. Selimiye 2000 tarihinin Haziran ayında topyekün bakıma alındı. Evvela çevre düzenlemeleri yapıldı. Hükümetimiz Şehir Bakanlığı tarafından. Şimdi Selimiye'nin kendisi tamir ediliyor. Görüyorsunuz. Minare yıldızına kadar iskele konuldu minareye. Minareler ve caminin her tarafı orijinal olarak tamirden geçecek inşallah. Fakat işin önemli tarafı bu güzellik nasıl tamir edilecek? Görüyorsunuz ya, Koca Sinan'ın Selimiye'si. Selimiye'nin bundan daha güzel bir görünüş fotoğrafı olmadı şimdiye kadar. Bakanlık çekmiş bu fotoğrafı, harika bir olay. Şimdi bu minareyi tekrardan söküp dibine kadar tekrardan yapmayı düşünmüşler. Fakat aynı zarafet, aynı motif, aynı desen nasıl yapılabilir bu zor güç demişler. Uzmanları böyle anlatıyor. Şimdi ise sadece gereken yerleri tamir edilerek elden geçecek ve kaplama yapılacak gereken yerleri diye anlatılıyor. Selimiye'nin görünüşü görüyorsunuz, harika bir olay. Pencereleri bir başka güzel, minareleri bir başka güzel, kubbeleri bir başka güzel. Tekrar tekrar YouTube'a anlattım, bir daha anlatıyorum. Bu dört minarenin iki tanesinde üçer tane merdiven vardır. Üç müezzin birbiri üzerinden döne dolaşa gidiyorlar. Sağ taraftan giden merdiven bire uğruyor, ikiye uğramadan üçe çıkıyor. Sol taraftan giden ikiye uğruyor, bire uğramadan üçe çıkıyor. Ortadan giden diğer merdiven bire, ikiye uğramadan direkt üçe çıkıyor. Böylece üç kişi üçüncü şerefede birleşmiş oluyorlar. Bu mübarek caminin yapılış tarihi 1569-1575, yani 450 yıllık, 450 yaşında. Yaptıran padişah Yavuz Sultan Selim Padişah'ın torunu, Kanuni Sultan Süleyman Padişah'ın oğlu 2. Sarı Selim. Mimari ise Dünyaca ünlü, hala sırları bulunamayan, matematik ilmi bilinemeyen, bilinmeyen koca Mimar Sinan, İstanbul'da Şehzade Camii Çıraklık, Süleymaniye Camii Kalfalık, Edirne Selimiye Camii bu hakir kulun ustalık eseri diyor. Evet, Yüce Selimiye'yi görüyoruz. Tekrardan inşallah elden geçip eski halini, eski güzelliğini aldığı zaman yine Selimiye'miz bir yeryüzü cenneti olacaktır. Evet, bu bilgileri YouTube'a yüklüyoruz. 200'e yakın video oldu Selimiye ile Edirne eserleriyle ilgili. YouTube'a Yusuf Karabıyık Cengelci yazdığınız zaman bütün videolar karşınıza çıkıyor. Hangi videonun üzerine parmak bassanız anlatıyor. Sizlere, çocuklarınıza, torunlarınıza, hatta nesillerinize lazım olacak bu bilgiler. İhmal etmeyiniz, elden ele, dilden dile, gönülden gönüle anlatın, anlattırın. Selimiye ile beraber bu bilgiler devam etsin. Çünkü Selimiye'nin gerçekten orijinal bilgileri, Koca Mimar Sinan'ın mübarek eliyle yazdığı, yazdırdığı Tezkiretül Bünyan, Tezkiretül Ebniye, Selimiye Risalesi, İstanbul Risalesi, Tuhfetül Mimariye, Adsız Eser, Padişahname isimli orijinal kitaplardan süzme bal misali bilgiler veriliyor. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.